Ama çok şeker çekti. Yıkmakta vardır. Alayım. Vav, bunda şekerleri varmış. Annem de iş yapıyor, hemen yiyeyim. Açayım da yiyeyim. <laughs> Hmm, elmalı şeker. Hı hı.
Hulusi ne yapıyor? Hiç sesi çıkmıyor. Hulusi. Neredesin? Hulusi. Hulusi. Ah, burada mısın anneciğim? Neden ses vermiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim burada? Oturuyor musun? Aferin sana. Yaramazlık yapmıyorsun. Bakıyorum da. İyi bakalım, otur. Benim işim var, tamam mı?
Aa, aa!
Ne oldu Hulusi?
Saçıma şeker yok.
Ne şekeri? Anneciğim mutfaktan şeker mi aldın yoksa? Hii, İnanmıyorum sana. Anneciğim ne yaptın ya? Nasıl çıkacak bu Hulusi?
Aa!
Ay, çıkmıyor anneciğim. Ay ne yapacağız Hulusi? Hulusi anneciğim çıkmıyor. Hulusi şeker yapışmış anneciğim. Böyle gizli gizli iş yaparsan. Anneciğim ya nasıl yaptın, çıkmıyor da. Ne yapalım? Saçını kesmek zorundayız. Yoksa çıkmaz bu. Tamam mı? Ben makas getiriyorum. Geliyorum anneciğim. Makası getiriyorum. Getir bakalım. Böyle yaramazlık yaparsan olacağı anneciğim. Ay çıkart, çıkart anneciğim.
Aa!
Çek, çek. Ah, tamam. Çıktı anneciğim. Getir bakalım.
Yapışık olmuş.
Anneciğim bak ne yaptın, gördün mü? Saçını da batırdın. Banyo yapmamız lazım. Tamam mı? Ver bakalım şekeri. Ver anneciğim. He, ne oldu? Çok mu acıyor? Bak bakalım bana. Çok mu acıyor anneciğim? Çıkarttık ama. Makasla kestik, gördün mü?
Anne çok acıyor.
Tamam gel. Hadi banyoya girelim o zaman. Gel. Gel anneciğim. Bu şekeri de yıkayalım mı atalım mı? Ay Hulusi. Yaramazlığın sonucu. Hadi bakalım banyoya. Hadi geç. Geç, nereye gidiyorsun? Al bakalım şekerini de yıkayalım. Tut.
Anne.
Gel. Geç yıkayalım geç.
Tamam anneciğim. Sen yapıştırdın, ağlıyorsun. Getir bakalım, dön arkanı. Dön. Dön. Ya niye ağlıyorsun anneciğim? Heyecan var mı? Banyoya mı girelim? Ha? Banyo. İyi hadi banyoya girelim. Kapat suyu. Kapat suyu. Hadi gel banyoya girelim o zaman.
Çok acıyor.
Geç. Hadi geç banyoya geç. Geç. Hadi yıkayalım seni. Banyo yapalım. Hadi bakalım.